Arkadaşlar inanmayacaksınız var ya, şu an direkt arkadaşlar şu Perfect Speed birliğinden birkaç oyun önce bir kişiyle karşılaştık. O kişi takımı öldürdü. Ben de gittim dağın arkasında saklandım arkadaşlar. Gerçekten var ya, haritayı turladım, dağın arkasına geçtim. Sonradan arkadaşlar inanılmaz şeyler oldu. 4 kişi. 4 kişi direkt dağın arkasına geldi, bana sıktı. Ben bu işte bir iş var. Sonra geçtik. Next vardı. Back vardı. Başrolü oynayan kişi geliyor. O da bu. Evet, bu canım arkadaşım nerede arkadaşlar? Sizce Peak'in ortasında değil. Aynen, burada da değil. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaş taştan taşa teleport yapıyor arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi söylemek istediğim birkaç cümle var da onları söylemiyorum. Dedim arkadaşlar hemen YouTube'a paylaşayım şu arkadaşı. <laughs> Gerisini siz tamamlarsınız, biliyorsunuz ne demek istediğimi. Arkadaşlar gittim direkt kendimi öldürdüm. Gittim direkt kendimi öldürdüm. Bunu görüntülemek için normal bir şey değil arkadaşlar. Şuraya bir bakın. Adam teleport teleport ediyor. Taştan taşa geçiyor ve emek veren bütün arkadaşları şöyle öldürüyor. %100 şimdi Türklere sıkıyordur. Türk arkadaşlarımız var oyunda. Onlara ne yazık ki haber veremedim. Koştum koştum bir direkt kendimi öldürmek istedim. Arkadaşlar çok kötü. İzliyoruz arkadaşlar. Şu an 30 kişi yaşıyor. Görüyoruz adam bize nasıl win'i getirecek. Kendisi şu an 45. sırada büyük usta. Harita 10 dakika bile sürmüyor. Evet, yaptığına bakın arkadaşlar. Yaptığına bir bakın ya. Normal değil ya. O kadar emek var bu oyunda ya. Düşünseniz arkadaşlar, adamlar kasıyor, kasıyor, kasıyor. Sonunda böyle bir Allah kendimi zor tutuyorum. Sövmemekte kendimi çok zor tutuyorum ya. Böyle bir kişi geliyor. Şöyle şeyler yapıyor. Şuraya bakın ya. Bak bak, havayı sıkıyor. Göğe havayı sıkıyor. Ama adamın yanında şu an. Bu görünmezlik hilesi arkadaşlar. Şu an ne yaptığını... Bak bak. Bak önde koşuyor ya.
Bak hop. Buz da atıyor bak. Buz da atıyor. Adamı indiriyor. Şu an anladılar. Adam taşın arkasında. Hop onu da indirdi. Aha. Şu anda adamın yerini biliyorlar. Ama bir şey yapamıyorlar. Yanına geçiyorlar. Ona da muhtemelen şimdi kafayı... Aa şimdi bak. Bak adamı neyle öldürüyor bak bak. Adam ne yapsın burada, ne yapsın? Boşu boşuna kaçıyor şu an. Boşu boşuna kaçıyor. O da gitti. Arkadaşlar normal bir şey değil ya. Çok kötü bir şey. Ne kadar da raporlasan etsen adama bir türlü bir şey olmuyor ya. Düşünsenize adam büyük ustaya kadar kasmış ya. Aha takım arkadaşları da geldi. Takım arkadaşları da geldi. <laughs> Adamın yerini biliyorlar tabii ki. İnanılmaz bir şey ya. Vallahi çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Adam sonuna kadar böyle taştan taşa gidiyor. Şimdi kasan arkadaşlarımız da var. Halil bilmem ne. Onlar da vardı oyunda. Onları da öldürecek şimdi muhtemelen. Takım arkadaşları rahat rahat yürüyor. Hiç sıkıntı. Aha Halil. Bak şimdi Halil daha hiçbir şey farkında değil. Uf biri gitti bak, next gitti. Çatıdan. Ona da muhtemelen sıkacak şimdi. Sıkmıyor. Evet. Devam izliyoruz şöyle. Aha adam taştan taşa böyle geçiyor arkadaşlar. <laughs> Taştan taşa böyle geçiyor. ID'sini aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar. Evet next. Next'e gitmek üzere ama zaten win gelecektir. Adam böyle işte oradan oraya, oradan oraya. Bu arada arkadaşlar loot yapmasına da gerek yok. Sınırsız mermi. Hani kim düşünüyorsa şimdi adam niye sınırsız mermisi falan filan var. Yok aslında arkadaşlar. Şu anda adamın durgun halinde görüyoruz. Böyle bekliyor halinde görüyoruz ama o bizim bakış açımız. Adam şu anda yürüyor arkadaşlar. Görünmezlik hilesi. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Orada loot yapıyor. Orada burada loot yapıyor. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Teleferikte bir bug vardı eskiden. Kendini böyle görünmezlik yapabiliyordun. Sonra haritayı geze gezebiliyordun. Bu arkadaş da Onun benzerini yapıyor ama tabii ki bug falan değil. Tam tamına hile kullanıyor arkadaşlar. Allah gittim kendimi öldürdüm bunu çekmek için ya. Adam düşünseniz arkadaşlar, adam büyük ustaya kadar kasmış ya. Büyük ustaya kadar kasmış. Bırak büyük ustayı. Adam küresele kadar girmiş böyle. Küresele kadar böyle girmiş adam. Şu anda arkadaşlar <laughs> sağ soluna bakıyor arkadaşlar. Nereden sıkıyor, nereden sıkıyor? Tabii ki görmüyorlar adamı. Çok ya bir şey demiyorum ya. Al. SKS. AMP40 da çıktı. Ne kadar sövsek azdır ya. Normal bir şey değil ya. Şuraya bak. Aybars da gitti. Aybars'a bu arada <laughs> selam olsun Aybars. Bu videoyu göreceksin biliyorum, bundan eminim. Düşüş halin <laughs> burada. Aybars. Allah. Aybars da varmış. İnşallah öbürleri yoktur. Kelleci falan. Adamı şu an 5 kişi izliyor. Adamın leşi 2. 2 diye geçiyor da 2 değildir ya. Adam silahları atmış. Hop MP40'ı çekmiş. Evet, şimdi lazer. <laughs> Şimdi lazer zamanı diyor arkadaşlar. Kulede bak, kuleyi çıkmış adam. Kuleyi sıkma. Sövmek var ya, sövmemek elde değil. Yemin ederim zor tutuyorum kendimi. Hayır, buz ne atıyorsun? Bu arada arkadaşlar bot hesap da değil. Aha. Adamınki bot hesap da değil ya. Bot hesap da değil şu an. Şuraya bak. Adam yine taşın içine girdi. O da gitti plazmala. Bu işin kötü yanı adamınki bot hesap da değil. Full hesap. Onu bunu çıkarmış. Gördüğünüz üzere yumrukları da var. Sakal, forma üstü. Bilmem ne bilmem ne.
Bunu yapanlar genellikle bot hesaptan oluyor. Aha, arkada MP40'lı sarı <laughs> adam gidiyor. Sarı MP40'lı. Onu da kesin alacaktır şimdi. Hop. Çek silahını. Ya bu ne ya Allah aşkına ya. Şuraya bak, taştan taşa ya. Şuraya bak. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey daha diyemiyorum. Vallahi kasanlar, ben de dahil, geçmiş olsun hepimize. Adam daha sık sık karşımıza çıkacak. Çünkü bunu banlayan manlayan da yok arkadaşlar. Ben de anlamadım bu işi. Adam büyük ustaya kadar kasmış, pusmuş, şey yapmış. Hileyi açmış oynamış. Kimse adama var ya ban man hiç sıfır. Şuraya bak ya. Ya bu ne ya? Ha bu ne? Şu anda adam istediği gibi yürüyor, ediyor, alıyor. Al. Bu sefer yumrukla da alacak galiba. Aha şimdi nereye gittik? Clock Tower. Son alana. Ay şuraya bak ya. Oradan oraya, oradan oraya. Hah, bomba atar. Yapsa yapsa bunu bomba atar yapar. Adam ıssız yerler seçiyor arkadaşlar. Issız yerler seçiyor. Hani onu ancak böyle öldürebilirsiniz. Şimdi biri gitse koltuk arkasında görse adamı, adamı vurabilir. O zaman adam da bu kadar. Ama adam hep son alanda bir yerlere giriyor işte böyle. Son alana kadar yaşayan bir şansı olabilir. Ama ondan şuraya bak. Yumruk mu atıyor şimdi? Vallahi yumrukla giriyor adama. Şuraya bak. Şimdi ne yapıyor? Bu ne ya? Adam hala görünmez. Bu ne? Görünüyor mu görünmüyor mu onu bilmiyorum şu an.
Adamın evet görünüyor. Şu an görünüyor ama ha şimdi yine hileyi açmaya gitti. Bombayı eline aldı. Bombayı açtı. Adamın yüzüne atacak onu. Hop adam da gitti. İşte bu kadar. Bu ya. Bu kadar basit. Hop arkasından da bir ifade senin ben var ya. Neyse küfür etmiyoruz. Küfür etmiyoruz. Kendimi de öldürdüm zaten. Bu kadar. Bu kadar basit arkadaşlar.